Herkese cümleten merhabalar.
Merhabalar efendim. Merhabalar.
Bir Narai operasyonu ve yine biz sizlerleyiz. Nagatom'la içinden geçeceğim herkesin inşallah. Takım patlak çıkmazsa düzgün bir takım oyunuyla milletin içinden geçeceğiz inşallah.
Bicik fren mi?
Şimdi bir şey söylerdim sana ama demeyeceğim onu. <laughs> Bir şey derdim ama demeyeceğim.
Çok gözüme güzel gözüktün de buradan lan board.
Fark etmez. Vur. Vurmak istiyorsan vur. Ama şunu unutma.
Şaka yapıyorum be ya.
Hayır hayır. Şunu unutma. Operasyonda şey kapalı. Friendly fire kapalı.
Ya biliyorum, o yüzden diyorum zaten.
İstersen torpido at.
Обнаружен крейсер противника.
İstersen torpido bile atsan bir şeycik olmuyor yani kısacası.
Обнаружен линкор противника.
Zırhlı. Evet, Wyoming abi çıkar. Bir Wyoming'e haydarladık bakalım.
Вижу эсминец противника.
Ha. Çok vurdun ya.
10K.
Yarısını geri al ya.
Wyoming'e 10.
Harika vurdun ya.
Ben 10K attım abi Wyoming'e.
Benimkini söylemeyeyim ben.
Sandalye çok rahatsız. Neyse. Yani oturuş pozisyonum rahatsız. Onun için bir düzgün pozisyonu bulamadım otururken.
Benim de belim ağrıyor.
Линкор противника уничтожен.
Sorma. Ya iş yerinde de oturuyorsun sandalyede. Burada da oturuyorsun. Şey oluyor, sıkıntı oluyor.
Aynen.
O yüzden. İş yerinde 6-7 saat oturdum da geldim.
Обнаружен крейсер противника.
Şimdi gene sandalyede oturunca Iron Duke'e bir haydarlayalım. Sıfır. İsmini çizdim herifin suya. Abicim şu arkadaşı al abi.
4988.
Heh. Oha, muhrip kesti. Kaç tane köşk attın ya. Mermi açtı kesin. Fransız muhribi.
Fransız mı? Muharebe köşk mü attı?
Bence de köşk attı. Mermi açtı köşk attı.
Belki hasarı başkası vurdurmuştur.
Valla bilmiyorum, ben bir 10, 14K kadar 10K kadar daha şeye de vurdum.
O ne?
Iron Duke'e de vurdum ha.
O ne lan?
Yine.
Vurdun.
10K vurdum ya. 10K'da Iron Duke'e yazdım ya. Kalibreli silah delli geçti vurduruyor çok.
Ha, bir top sıktım öldü.
Вражеский линкор потоплен.
İyiymiş.
Bir mermi boşa gitti. Bir mermi gitti. Gövdeye vurdu öldü.
İyiymiş.
Yani yine hele bir topla adam kestim diye korun bunu.
Есть, командиры.
<laughs> İyiymiş. Güleceğim geldi.
Поможем.
Abi Dallas çıkmadan Emil Bertin belli oldu ya. Nasıl bir şey lan bu? Nasıl bir tank kazanmış?
2230 mu vurdu? Ne saçma bir hasar o ya.
Sen gene iyiymiş. Benim 3 delli geçti vurdum. 3700 vurdum ben.
2000 mi iyi, 3000 mi iyi abi, hangisi iyi?
Abi of, biri çok pis haydarladı ya. Bir koydu yamuldu Dallas.
Вижу линкор противника.
Ona vurmayacağım artık ben.
Biri çok pis vurdu.
O öldü zaten.
Ya sık da ölsün abi.
Сфокусировать огонь на вражеском корабле.
Gitsin o adam. Boşu boşuna milletin HP'sini düşürmeye çalışmasın. Vurun ölsün abi. Ona vurmayacağım, bunu vurmayacağım ne alaka? Arka topunla falan sık abi.
Gebertemiyorlar, ben gebertiyorum hepsini ya.
Bak Missouri bana adam 40 dereceden köşk attı.
Крейсер врага потоплен.
Bir koydu yamuldum burada. Missouri benim ağzıma bıraktı. Missouri ağzıma bıraktı burada benim.
Gördüm.
Çok da durmuyordum bir de üstüne.
Arkandayım.
Adam benim ağzıma soktu yani.
Крейсер противника уничтожен.
Yani işler bizim için çok sıkıntıda yani. Çok büyük sıkıntı.
Внимание, командиры!
Gerizekalıyı vurun lütfen.
Передаю координаты цели.
Lütfen o Missouri denen Missouri sıkıcı.
Biri bana sıkıyor şu anda.
Burundur burun. Beni haşladı şerefsiz. Çok fena haşladı.
Burnum var zaten.
Geber artık ya sen de.
Geberdi geberdi.
İki deldi geçti vurabildim.
Крейсер противника уничтожен.
Sende kaldı. Sende kaldı. İki deldi geçti vurabildim sadece.
Sende kaldı, bende kaldı.
Şimdi hızlı ilerle abi. Arkandayım. Hızlıca sola dön. Bu herifin broadside'ını kayanın arkasına girmeden dövelim abi onu. Ağzını burnunu kıralım onu bence. Ben doluyum. Mermiler dolduğu anda ben ona boşaltacağım o tankı.
Yalnız sen benim sağımdan
Abi. O değil.
durmayacaksın değil mi?
Torpido yedik abi. O değil. Çok pis torpido yedik abi burada. Bir adet köşk geldi. 20K. 20K bir adet köşk geldi. Zuri Efendi.
Ben attım köşkümü ama.
Ben arka topu döndüremeyeceğim için sürpriz torpido geldi abi. Çok sürprizden çıktı torpido. Ben onu çıkarken alacağım abi.
Evet, doğrudur.
Siz onu alamayacaksınız. Siz onu alamayacaksınız da ben onu çıkarken alacağım.
Sen alamadın, ben aldım.
Yürü be.
Линкор врага потоплен.
Yürü be. Aferin.
Torpidolar boşa çıktı.
Aferin.
Gerek kalmadı torpidoya. Öylesine sıktım, köşk yedi bu arada. Yani hiç hesaplamadan sıktım. Bakmadım bile nereye sıktım o.
Uçak gemisi çıkacak abi oradan. İçeriye girmemiz lazım konvoyla birlikte abi. Ha. Tespit oldu.
Sen neredesin?
Arkandayım, sağ arkanda.
Epey doldurman lazım senin biraz.
Tamam, ben şuradan halkaya gireceğim de uçak çıkacak.
Çok gemisi çıktı.
Ben EP'ye girmeye çalışıyorum zaten. Ben sıktım uçak gemisine, önüne düştü. Çok yavaş hareket ediyor şu an. Toplarla sıktım, önüne düşürdüm. Arka toplarla sıkmam gerek.
4 delde geçti, 2 delde yedi. Hasar yemedi ama.
Şimdi hızlandı uçak gemisi.
Bak ben keserim onu şu an.
Abi bilmiyorum. Kesebilirsen kes ama gözükmez bir daha o. Ben 4 telli geçti vurabildim.
Sıktım.
Обнаружен крейсер противника.
Bir delde geçti yedi ama hasar yemedi.
Ben Phoenix'e sıktım ya. Ben konvoyla bir geleceğim abi. Bence sen de gir.
Sen EP'yi doldur. Benim EP şu an iyi de.
Ben Phoenix'e 5K abi.
1000x'ten hasar yiyorum şu an.
Phoenix'e 5K abi. Ben çıktım temiz.
Uçak gemisi gözüktü tekrar.
Gel.
Keşke sıkmayaydım ya.
Ha. Ben sıkabilirim abi. Bütün toplarla hem de.
Вижу эсминец противника.
Bütün toplarla gelişine sıktım abi. Bütün toplarla gelişine.
Morip 1000x'i torpidoyla biçti.
5K adamın çok az EP'si kaldı abi. Oo. Şeyi öldürdüler zaten. Nikolas'ı biçtiler orada. Nikolas öldü orada.
Morip'i vuruyor. Nasıl vuruyor lan o onu?
Сфокусировать огонь на вражеском корабле.
Fransız mı vurdu onu öyle?
Onu aynen. Atış mesafesi çok uzak oğlum. Fransızın kruvazör gibi atıyor.
Atış mesafesi değil de onu yani kruvazörden daha fazla hasar yazdı Morip'i.
Mermi. Mermi doldurmayla attı onu. Mermi doldurmayla yapıyor işte onu.
Bir koydu adam %10 kaldı.
Mermi doldurma var adamda.
Sis basmış herif.
Bassan olacak.
Tespit oldum ben şu an.
Uçak gemisi.
Kim tespit etti beni?
Uçak gemisi geçemedik ki oradan. Geçti ama şimdi Atlanta biçecek onu oradan.
Muhrip öldü mü? İç kısımdaki muhrip.
Muhrip ölmemiş abi. Sesin içinde muhrip şu an.
Abi.
Bana torpido atmıştır kesin.
Yavaşla. Yavaşla abi, yavaşla. New York çıkıyor.
Ha, ölmüş galiba lan. Ceset var burada bir tane. Ölmüş.
Ölmüştür. Ceset varsa ölmüştür o zaman. Şu kaleyi yok edelim abi şuradan. Kale yok olsun abi.
Атакуйте наземные сооружения.
Muhrip kesmiş muhribi.
Добро.
<laughs> Yok ettim.
Огромное спасибо.
<laughs>
Dabro.
Вижу крейсер противника.
Al bakalım Dabro.
Tek attım abi. Şeye tek attım abi. Kaleye bir koydum. 3 mermi isabet etti. Kale yok oldu abi.
Kale yok olur da şu muhribi vurun abi bir zahmet.
Союзник. Внимание, командиры!
Kruvazörler vurun abi şuna.
Передаю координаты цели.
Atlanta şimdi mermi yağdırır onun tepesine oğlum.
Benim bir seviyeyle kaptanlı Gine'yle bakalım ikinciler ne
Orada.
Обнаружен линкор противника.
zaman çalışacak?
İkinciler dibine girdiğinde çalışıyor oğlum. Ne zaman çalışacak?
2300 vurdum, adam başkası kesti.
Bak gemiyi ittiriyorum abi. Herif önünden geçerken gemiyi çarptı, yavaşlattı. Ben de gemiyi ittiriyorum. Gemiyi ittirdim, hızlandırdım.
Tespit etme kazandım ben. Kimi tespit ettim ben ya?
Oradan bir gemi çıkmıştır. Elizabeth'i tespit ettim bence veya Indianapolis'i.
Board mu duruyor orada o?
İkisinden birisi. 45K yaptım EP ya. O Bretagne board gibi duruyor orada. Bretagne'yi bir haydarlayayım bakalım. 7K atabilirsem ölür belki.
Hareket etti.
Вижу эсминец противника.
1260. Çok kötü.
Сконцентрировать огонь на указанной цели. Вражеский линкор потоплен.
Atlanta ölmüş be. Tüh. Atlanta'nın ölmesi hiç iyi olmadı.
Abi Galant.
Görüyorum. Galant. Ön.
Dedeye bir sahip çıkalım.
Tamam bir dakika dur. Arka toplar da ölsün. Dedeye sahip çıkacağız. Dedeye sahip çıkacağız.
Обнаружен крейсер противника.
Ön toplarla kill aldım.
Tek tek yiyeceğim şimdi torpidoları buradan.
Arka toplarla.
Herif döndü. İkincimle kestim adamı.
Вражеский эсминец уничтожен.
Güzel.
Ben demin doğal seçim oldum galiba.
Kim?
Ben.
Aynen almışım. Sabahtan beri kill alıp duruyorsun tabii. Ben mi alacağım doğal seçimi? Sen al.
8 kilim var ya, bir şey yok.
Çüş ya. Çüş. Beni de kesmiş.
Beni de kes anasını satayım. Bu ne lan? 8 kilo almış. 10 olur o birazdan. 10-11 olur. Merak etme. Oha, biri Atlanta'ya pis diye girdi.
Moruk bastı diye ben basamadım. Yoksa torpido atacaktım bunlara ben de.
Basma basma. Basma. Ben şöyle kıçımı göstereceğim. Oradan
Torpido atacağım oğlum. Torpido atan bir battleship'im var. Yani torpidoları boşuna mı tutuyoruz? 10.000 yedir burundan.
burundan 7K attım Elizabeth'e. AP mermiyle. O değil de bu Fransız gibi ne biçim bir şey lan? Mermiyi aldı valla. Ağzına bıraktı.
Линкор противника уничтожен.
Bir kill daha geldi abi.
Güzel. Schwarz'u da al artık ama ben alacağım Schwarz'u. Ben bırakmayacağım Schwarz.
Al bakalım abi.
Пожарная тревога.
Schwarz bende kalacak bence. Öyle bir his var içimde. Ama burundan 1267 ya. Bir tane mermi yedi 1267.
Bunu da alayım diyecektim.
Ben alacağım. Sende kalsın.
Başkası kesti.
Çok vasat bir performans. Ben bunu koymam abi. <laughs> Senin nasıl bilmiyorum da sen koyarsın bence bu videoyu.
Yani 130k hasarım var benim şu an.
He?
Gel bana kaç kat.
Пожарная тревога.
1200 burundan Colorado. Öldü o bence şu an. Torpidolardan birini ikisini yerse ölür o. Aha birini yedi.
Bir tane yedi lan.
Abi.
Sen mi ben mi? Tabii ki sen.
Fiji. Fiji Fiji. Sen de ben de değil.
Yok ben herife söyledim.
Fiji.
Kolları alıyor söyledim. Sen mi ben mi diye. Toplar dolmadı. Dolsaydı ben kesecektim.
İşte düşük kaptanlı olmanın şeyi adrenalin patlaması olmadığı için şey olmuyor.
Tabii. 5 yıldız aldık ama.
Aynen. Ben deniz yıldızı aldım.
Doğal seçim aldık.
Ve sonuncuyum yani. Ben sonuncuyum. Sen gene iyiymiş ya.
Sonuncu musun? Yapma ya.
Sonuncuyum. Aynen. Nal topladık biz ya.
Abi ben 9 kilo aldım abi. Nasıl ben dördüncüyüm? İlginç.
İş kilde değil oğlum. İş hasar verebilmek. Kil almak değil.
122k hasarım var abi. Daha ne olacak? 5 köşküm var.
Helena'nın daha çok hasarı var belki. Yani kruvazör olduysa Atlanta, Helena.
Neyse bilmiyorum.
Atlanta öleli 10 dakika oldu. Adam ikinci yani.
Hadi bakalım. Kaptan da level almış. <laughs> Bir seviye kaptan.
Aferin. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonrakinde görüşürüz o zaman.
Herkese sağlıklı günler.